"Hey, bu soğutucu ne kadar?" diyor. Beyefendi 3 dolara gidecek, diyor. 3 dolara açarsınız, diyor. Neyden bahsediyorsunuz? 3 dolar ve çalışır durumda, diyor. Çalışıyorsa ne umrumda? Benim için hurda fiyatına değer. Yeni ürün fiyatı ödemiyorum. Hala hurda. Sadece söküp parçalarını satacağım. Çoğunlukla plastik. Size verebileceğim tek şey bu, diyor. Sorun değil. Ama mesele şu ki, evde zaten bir klimamız var, bu yüzden ona ihtiyacımız yok. Eğer istiyorsanız makul bir fiyat ödeyin, diyor. Pekala efendim, 3 dolar yeterli. Bundan fazlasını ödemeyeceğim. Yaşlı adam, "Beyefendi, soğutucuyu kaça satıyorsunuz?" diye sorar. Bakın efendim, mükemmel durumda, 3 dolar, der. Yaşlı adam, 3 dolara veriyorsanız lütfen bana verin, benim için değerli, lütfen bana verin, der. Beyefendi, neden bunu daha da zorlaştırıyorsunuz? Satıldığını söyledim zaten. Şimdi gelip almaya çalışmanın bir anlamı yok. Ve beyefendi, sizinle zaten konuştum, bu yüzden ben alıyorum. Ona siz vermeyeceksiniz. Bu kesin. Beyefendi, ben zaten onunla anlaştım. Şimdi size nasıl verebilirim, der. Beyefendi, bu soğutucuya gerçekten ihtiyacım var. Lütfen bana verin efendim, der. 3 dolar teklif ediyor. Size 350 dolar veririm. Ah, şimdi pazarlık mı yapıyorsun? Bana 350 verirseniz 4 dolar veririm ama yine de soğutucuyu alıyorum, diyor. Efendim, o kadar bile param yok. Sadece yardımınızı istiyorum. Lütfen bu soğutucuyu bana verin, diyor. Beyefendi, benim de ihtiyacım var. Bu yüzden alıyorum. Birkaç dolar kazanacağım, hepsi bu, diyor. Ve sen gelip beni engellemeye çalışıyorsun. Beyefendi, önce bana gerçekten neler olduğunu anlatın, diyor. Beyefendi, sabahtan beri ikinci el vantilatör arıyorum ama bulamadım ve çocuklarım sıcaktan hasta. Bu yüzden bu soğutucuya ihtiyacım var. Madem satıyorsunuz, parasını size öderim, diyor. Bayım, 1-2 dolar fazladan beni zengin etmez. Bizim için çöp, sizin için değerli. Hadi alın, diyor. Çok teşekkür ederim efendim, çok naziksiniz, diyor. Öyleyse alın, benim için zaten hurda. Çocuklarınız için faydalı olur, diyor. Beyefendi, biraz dışarı taşımama yardım ederseniz çok sevinirim. Vantilatörü bile kendim taşıyamıyorum, diyor. Çocuklar soğutucuyu gördüklerinde çok mutlu olacaklar ve bu sizin sayenizde, diyor. Bahsetmeyin efendim, umudunuzu kaybetmeyin. Bizim için hurda ama sizin için değerli. Alın onu. Ayrıca efendim, bir şey gerçekten takdir edildiği yerde kalmalı. Yanınıza alın, bunun gibi daha fazla hikaye için beğenin ve abone olun.